Le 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 do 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 kak. Şi. Siyah beyaz şampiyon şampiyon Beşiktaş. Ya siyah çok biraz daha şampiyon son Beşiktaş. La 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 la. Şarana yarına verdi ve koruk. Yinarı yaşını beşim oluk. Yağmur yana çamur yana oldu. Fenerbahçe sen beşim her şeyimsin. Çerene yarına verdi ve koruk. Video çekiyorum.
Tamam, çek.
Beşiktaş, Fenerbahçe, sonra Türkiye, Türkiye şampiyonası. Benim Türkiye bir
Türkiye şampiyonası diye takım yok.
Türkiye Türkiye var işte.
Türkiye var.
Ama bir de Türkiye şampiyonası yok. O takım biri. Ama Türkiye takım, Beşiktaş takım, Fenerbahçe takım, Türkiye takım.
Evet, hadi sen çek videonu.
Tamam. Ama hepsi takım. Önce Beşiktaş'tan başlayacağım. Şila. Şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Yaşila çok biraz daha. Şampiyon son Beşiktaş.
Taş.
La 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 la.
Fenerbahçe söyle şimdi.
Çerena, yarına, verdi ve koruk. Hinarı, yaşını, biçim oluk. Yağmur yana, çamur yana. Oldu. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Yarına, yarına.
Şimdi Galatasaray söyle.
Tamam. Baştan söyleyeceğim. Bak biraz söyleme. Benim istediğimi söyleme, tamam mı? O benim takım.
Galatasaray senin takımın mı?
Evet.
Galatasaray.
Evet.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaş ve Türkiye.
Galatasaray'ın şarkısını söyle bir de. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Önce Beşiktaş'tan başlayacağım.
Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi söyledin ya.
O zaman önce ne söyleyeyim?
Galatasaray.
Tamam, Galatasaray söyleyeyim. Re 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 Galatasaray Galatasaray bam bam. Re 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 Galatasaray Galatasaray bam bam. Oluyor mu? Re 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 Galatasaray Galatasaray bam bam.
Tamam, sen videonu çek.
Re re re.
Ama Galatasaray ve Fenerbahçe'yi söyleme.
Neden?
Hep Beşiktaş söyle.
Hep Beşiktaş mı söyleyeyim?
Hı hı.
Galatasaray söylemeyeyim mi?
Söyleme.
Türkiye'de söyleyeyim mi? Türkiye söyleyeyim mi? Neden? Neden Türkiye söyleyeyim mi?
Çünkü biz Beşiktaşlıyız.
Evet, Beşiktaşlıyız. Bir video çekeyim mi? Bu başka...
Videoyu bitirdin mi?
Hayır, başka bir şey video çekeceğim. Başka bir şey. Başka bir şey çekeceğim.
Bitti mi videon?
Hayır, başka bir şey video çekeceğim. Daha bitmedi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız biliyor musun? Bugün sizinle bir kumanda yapacağız. Size göstereceğim ama açıyorum. Açayım mı arkadaş? Açayım mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu ne? Şimdi göreceksiniz bu ne diye. Şimdi bu ne diye göreceksiniz. Bu sporu. Hadi ya. Dur arkadaşlar. Dün arkadaşlarımız. Arkadaşlarım. Açıyorum bunu. Açıyorum. Bunu siz ne diyecektiniz? Ben de açacağım. Tamam mı arkadaşlar? İşte açtım. Bu. Tamam. Önce duyun. Şu tarafı. Şu taraf.